Arkadaşlar, Ayşegül'e yine küçücük bir sürprizim var. İçine bir şeyler sakladım. Eğlence olsun diye yine bunları saklayacağım. Güzelce saklamam gerekiyor. Bunu hiç bulmaması gerekiyor. Şöyle saklayalım. Saklayamadım. Ay. Bir türlü saklayamadım. Ay. Sanırım oldu. Şimdi bulamaz galiba. Evet. Herhalde sakladım. Görünmüyor. Bir bakayım. Evet, görünmüyor. Bir tane de orada. İki tane burada. Ayşegül anneciğim. Gelsene biraz anneciğim. Gel bakalım. Geliyor musun? Aa, işte prenses geldi. Gel bakalım anneciğim. Ben bir şey sakladım. Ve senden onu bulmanı istiyorum. Ay ne çabuk buldun. Ne yaptın? Sen beni mi izledin yoksa bunları saklarken? <laughs> Ay onu da buldu. Bir tane daha vardı. Onu da bul bakalım. Bulabilecek misin? Bir tane daha var. <laughs> Bulamayacaksın galiba. <laughs> İçine gir, arayabilirsin anneciğim, içine girip. Şöyle hem eğlen toplarla hem de yumurtanı bul. Ay <laughs> buldun mu? Ne renk o böyle anneciğim?
Hadi anneciğim daha açalım birlikte.
Gelelim anneciğim. Geliyorum. Hadi buraya getir, birlikte açalım. Şurada oturalım. Getir bakalım. Diğerlerini de getir anneciğim. Buralara sakladım. Ama çabucak buldu Ayşegül. Şimdi anneciğim. Aç bakalım sen. Neymiş o anneciğim? Bir bakalım. Bu bir kertenkele.
Evet, zaten.
Neymiş anneciğim? Yumurtanı da aç bakalım. Bir tane de ben açabilir miyim? İçi görünüyor zaten. Eğlenceli bir şey sanırım.
Açayım.
Aç bakalım.
Yiyeyim mi?
Ne var içinde?
Yiyeyim.
Şeker mi var yoksa? Bir tane de bana verir misin?
Evet.
Teşekkür ederim. Nom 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 nom. Bak Ayşegül, burada da ne buldum. Sen bunları takabilir misin? Sen onları tak. Ben de bunun içinde ne varmış ona bakayım. Şeker varmış Ayşegül. Al bir sana bir bana.
<laughs> Tatlım tatlı, şekerlim şekerli. Sen ye anneciğim. Sen yiyebilirsin.
Az. Ya.
Bana mı veriyorsun? Aa, teşekkür ederim ya. Şimdi sırada bu var. Bunu da aç bakalım. Ben de bunları takmaya çalışayım. Bu bir sanırım tırmıkmış. Bununla çiftçiler otları topluyor. Otları temizliyor. <laughs>
İki tane beyaz.
Beyaz mı?
Bunlar değil mi?
Senin, sen ye. Bitirdik mi şekerlerimizi? Hepsi bitmiş. Hadi içine girip de oynayalım artık. Ben de gireceğim. Ben de gireceğim içine Ayşegül. Ben de gireceğim.
Sen çok büyüksün.
Ay büyüğüm evet anneciğim ya. Birazcık büyüğüm. Oo. Hadi kaydırak şöyle yapsak girebilir misin acaba? Oo. Çık bakalım. Yapabilecek misin? <laughs> Kay bakalım. Dikkat et ama sakın düşme. Düşmezsin. Toplar var orada, canın yanmaz. Hadi kay bakalım. Uuu, <laughs> kayamadın ama. <laughs> Biraz kaydırak küçüldü sanki sana anneciğim. Çok büyüdün sen artık. Şöyle bebeğini de al. Bebeğini de içine, topların içine koy. Koymayacak mısın? Tamam. Bizden bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu videoların devamını görmek istiyorsanız ve bizim her attığımız videoyu görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Ayşegül bana bak bakalım. Ama bakmıyor bak arkadaşlar. Çünkü abone olmamışsınız. Hemen abone olun ve oyun oynayalım birlikte. Oyunlarımızı takip edin. Değil mi anneciğim?
Baktım.
<laughs> Hadi el salla. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.